Elif'ciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol. Kaç gün oldu ameliyattan?
İki hafta oldu.
İki hafta. Kaç yaşındasın?
on altı.
Neden oldun bu ameliyata?
Bel fıtığım vardı. İki tane. O yüzden oldum.
Hı hı. Şikayetin neydi peki?
Bacak ağrısı, sol bacağımda e, komple bir ağrı vardı. Ama ameliyat olduktan sonra ağrılarım azaldı. Hepsi geçti. Sol bacağımda şiddetli bir ağrı vardı.
Hı hı.
Bayağı ilerlemişti.
Ne yaptın peki bunun için daha öncesinde?
İlk önce bir ay fizik tedavi gördüm. Hiçbir ilerleme olmadı. Ondan sonra e, akupunktur da yaptırdım ağrılarımın azalması için. Üç seans falan ama o da işe yaramadı. Hatta daha çok arttı ağrılarım. Artık dayanılmaz hale geldikten sonra ameliyat olmaya karar verdim. Manuel terapi, fizik tedavide aynı zamanda manuel terapi yapıyorlardı benim için. Yaşım küçük diye yardımcı olmuşlardı. Ama işe yaramadı.
Tamam. Bir yürü bakalım peki. Bir problemin yok.
Evet.
İyi. İyi ki oldun diyor musun?
Evet, iyi ki oldum.
Peki. Geçmiş olsun.
Evet.
Sizlere de geçmiş olsun.
Sağ olasın hocam, ellerinize sağlık.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.